İnsan bazen kendi içine yürümeli, kendini bulmak için. Bir anka kuşu gibi yeniden küllerinden doğmak için. Derinlere inmeli, derinlere, özünde yoğurmalı yüreğini. Geri çekilmek lazım bazen bir ok gibi ileri gitmek için. Sonra yeniden, yeniden başlamalı. Farklı insanlarla tanışıp gerçek dostu bulmalı. Eski acılardan tecrübeler kazanıp geçmişe takılı kalmadan hayatı yaşamalı. Silmeli listenden, hatta hayatından silmeli. Gereksiz insanların bir kalemde üzerini çizmeli. Tedbirli mekanda ferahlık vardır diyerek yeni yerler keşfedip yeni ortam ile çevreni değiştirmeli. Ha, değiştiremeyeceklerimiz var mı? Var. Hayatımızdan çıkaramayacaklarımız var mı? Var. Canların gibi, ailen gibi, akrabaların gibi. Maalesef çalıştığın veya yaptığın iş gibi. Onlara da sınır koymalı, mesafeli olmalı. O kırılmasın, bu kırılmasın diyerek yaşamamalı. Kader çizgisi düzdür, yapacak bir şey yok. Değişmez, değiştirilemez. Üzülmeye de gerek yok. Ama kalp çizgisi öyle mi? Yerinde durmaz, göğüs kafesine sığmaz. Heyecan arar, arzu arar. Sol yanına, sol yanına yoldaş arar. Yalnız olmaz. Onun için yeni insanlara şans tanımalı. Yeniden gönlünü kaptırıp aşık olmalı. Her şeye inat, herkese inat, yaralı yürekleri sevgiyle doldurmalı. Dünyadaki yerini iyilik altında sunabilmeli. Henüz açmamış mutluluk güllerini şifa ile sulayabilmeli. Dermansız sanılan o aşk efsanesini feleğin çarkından gözü kapalı geçirebilmeli. En büyük düşmanın bu hayatta en güvendiği kendisinin olduğunu, gafilin sadece lafta dostluk aradığını, yerinde gözünü açarak, vaktinde kulağını kapatarak artık kendisi için yaşamayı hak ettiğini bilmeli.
Ve şunu kendine bağıra bağıra söylemeli. Bu hayatta benden başka yok. Hiç kimse benden önemli değil. Ve ben en değerliyim. Ve yine haykıra haykıra söylemeli ki kendimi çok seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Ölümsüz aşkı bu dünyada en çok, en çok ama en çok ben hak ediyorum. Ben hak ediyorum. Beyzade, bilmeli.